Tolstoy yaşamın, ölümün ve gerçeğin anlamını hayatı boyunca aramıştır ve tek bir gerçeğin var olduğuna dair inancını hiç kaybetmemiştir. Hayatın anlamını sevgi kavramında ve kurtuluşu da kötülüğe karşı şiddet yoluyla direnmeme ilkesinde bulmuştur. O, bütünün mutluluğunu amaç edinerek, bireylerin mutluluğuna engel olacak her türlü şeye karşı çıkmıştır. Bu karşı çıkışlarından dolayı onun anarşist olduğu iddia edilmiştir. Hayatın anlamını arayışı sırasında bilimlerden, soyut ve deneysel bilimler ve felsefeden yararlanmıştır. Ancak ne bilimlerin ne de felsefenin insana ilemdeki yerini gösteremeyeceğine inancı kuvvetlidir. Çünkü bilim de felsefede duygudan bağımsız olarak rasyonel olanı inceler. Oysa Tolstoy'a göre, insanın ilemle olan ilişkisi, yalnızca akıl tarafından değil aynı zamanda duygular tarafından belirlenir. Tolstoy insanın ilemdeki yerini, insanın doğayla ilişkisini, yaşamın anlamını ve imkanını, inançta bulur. Ona göre inanç, insanı hayata bağlayan güçtür ve akıl sahibi her insan bir inanca sahiptir. Tolstoy da kendisinin Tanrı inancına sahip olduğunu ve buna inandığı sürece yaşadığını itiraf etmiştir. Yaşamak, Tanrı'yı tanımak demektir, çünkü Tanrı onun için yaşamdır.